Muhterem din kardeşlerim, sizlere Şaban-ı Şerif ayı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şaban-ı Şerif ayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayıdır. Bu itibarla bu ayda salavat-ı şerifeye devam etmek lazımdır. Yine mümkün oldukça istiğfar ve İhlas-ı Şerif okumalı, teheccüd ve tesbih namazları kılmalı ve hatmi enbiya yapmalıdır. Şaban-ı Şerif ayı şerefli, ulvi, berata erdirici, ilahi ihsana kavuşturucu, ilahi nura nail eden ve müminlere rahmet, kafirlere gazap olan bir aydır. Bu ayın birinci gecesinde akşam namazından sonra her rekatte bir Fatiha, üç Ayetül Kürsi ile bir tesbih namazı kılınması çok faziletlidir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize nafile oruçlardan bana en sevimli olan oruç Şaban ayındakidir. Ya Ayşe, o öyle bir aydır ki sene içinde vefat edeceklerin isimleri bu ayda ölüm meleğine verilir. Ben de ismimin oruçlu iken yazılıp verilmesini severim buyurdular. Ümmü Seleme radıyallahu anha validemiz Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif ayından sonra hiçbir ayda Şaban-ı Şerif ayındaki kadar çok oruç tutmamıştır buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Recep-i Şerif Allahu Teala'nın ayı, Şaban-ı Şerif benim ayım, Ramazan-ı Şerif ümmetimin ayıdır. Şaban-ı Şerif günahlara kefaret, bağışlanmasına sebep olan aydır. Ramazan-ı Şerif ise günahları temizleyen aydır. Şaban-ı Şerif ayı hayır kapılarının açıldığı, bereketin indirildiği, hataların terk edildiği, günahların bağışlandığı bir aydır. Bu ayda yaratılmışların en hayırlısı olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e çokça salavat getirmek lazımdır. Muhterem din kardeşlerim, bazıları salavat-ı şerife getirmeyi çok hafif görebiliyorlar, faidesi az görebiliyorlar. Bu sebepten dolayı salavat-ı şerifenin fazileti hakkındaki sohbetimizi dinlemenizi tavsiye ederim.
Muhterem din kardeşlerim, müminlerin Şaban-ı Şerif ayında gaflete düşmeyip geçmişte işledikleri günahlardan dolayı tevbe edip temizlenerek Ramazan-ı Şerif ayına hazırlanmaları gerekir. Bu ayda Allahu Teala'ya yalvarıp yakarmalı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi vesile kılarak Allahu Teala'nın rahmetine yaklaşmaya çalışmalıdır. Bunları daha sonra yaparım diyerek tehir etmemelidir. Zira dünya üç günden ibarettir. Birinci gün dündür, geçmiştir. İbret alınacak gündür. Diğeri ise bugündür. Yani amel etme günüdür. Ganimet bilip değerlendirmelidir. Diğeri de yarındır ki bu bir ümittir. Yarına çıkıp çıkamayacağını hiçbir kimse bilemez. Aynen aylarda da böyledir. Recep-i Şerif ayı çok faziletli bir aydır. Allahu Teala'nın ayıdır fakat geçmiştir. Tekrar dönmez. Ramazan-ı Şerif ayı gelecektir. Fakat ona kavuşup kavuşamayacağını kimse bilemez. Bu sebeple içerisinde bulunduğumuz Şaban-ı Şerif ayını ve bu ayda ibadet etmeyi ganimet bilmek lazımdır. Üstüne basa basa şunu söylüyorum. Farz ibadetlerden sonra en faziletli ve duaların en çabuk kabul olunmasına sebep olan ibadet salavat-ı şerife okumaktır. İnşallah unutmazsam linkini açıklamaya yazacağım. Allahu Teala bütün Müslümanlara, hususiyle abonelerimize dünyada ve ahirette sıkıntı vermesin. Bu dünyadan imanla göçüp hesaba çekilmeden cennet ve cemali ilahiyeye kavuşmayı meccanen nasip eylesin. Şaban-ı Şerif ayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayıdır. Bu itibarla bu ayda salavat-ı şerifeye devam etmek lazımdır. Yine mümkün oldukça istiğfar ve İhlas-ı Şerif okumalı, teheccüd ve tesbih namazları kılmalı ve hatmi enbiya yapmalıdır. Şaban-ı Şerif ayı şerefli, ulvi, berata erdirici, ilahi ihsana kavuşturucu, ilahi nura nail eden ve müminlere rahmet, kafirlere gazap olan bir aydır.
Bu ayın birinci gecesinde akşam namazından sonra her rekatte bir Fatiha, üç Ayetül Kürsi ile bir tesbih namazı kılınması çok faziletlidir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize, nafile oruçlardan bana en sevimli olan oruç Şaban ayındakidir. Ya Ayşe, o öyle bir aydır ki sene içinde vefat edeceklerin isimleri bu ayda ölüm meleğine verilir. Ben de ismimin oruçlu iken yazılıp verilmesini severim buyurdular. Ümmü Seleme radıyallahu anha validemiz, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif ayından sonra hiçbir ayda Şaban-ı Şerif ayındaki kadar çok oruç tutmamıştır buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Recep-i Şerif Allahu Teala'nın ayı, Şaban-ı Şerif benim ayım, Ramazan-ı Şerif ümmetimin ayıdır. Şaban-ı Şerif günahlara kefaret, bağışlanmasına sebep olan aydır. Ramazan-ı Şerif ise günahları temizleyen aydır. Şaban-ı Şerif ayı hayır kapılarının açıldığı, bereketin indirildiği, hataların terk edildiği, günahların bağışlandığı bir aydır. Bu ayda yaratılmışların en hayırlısı olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e çokça salavat getirmek lazımdır. Muhterem din kardeşlerim, bazıları salavat-ı şerife getirmeyi çok hafif görebiliyorlar, faidesi az görebiliyorlar. Bu sebepten dolayı salavat-ı şerifenin fazileti hakkındaki sohbetimizi dinlemenizi tavsiye ederim. Muhterem din kardeşlerim, müminlerin Şaban-ı Şerif ayında gaflete düşmeyip geçmişte işledikleri günahlardan dolayı tevbe edip temizlenerek Ramazan-ı Şerif ayına hazırlanmaları gerekir. Bu ayda Allahu Teala'ya yalvarıp yakarmalı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi vesile kılarak Allahu Teala'nın rahmetine yaklaşmaya çalışmalıdır. Bunları daha sonra yaparım diyerek tehir etmemelidir. Zira dünya üç günden ibarettir.
Birinci gün dündür, geçmiştir. İbret alınacak gündür. Diğeri ise bugündür. Yani amel etme günüdür. Ganimet bilip değerlendirmelidir. Diğeri de yarındır ki bu bir ümittir. Yarına çıkıp çıkamayacağını hiçbir kimse bilemez. Aynen aylarda da böyledir. Recep-i Şerif ayı çok faziletli bir aydır. Allahu Teala'nın ayıdır fakat geçmiştir. Tekrar dönmez. Ramazan-ı Şerif ayı gelecektir. Fakat ona kavuşup kavuşamayacağını kimse bilemez. Bu sebeple içerisinde bulunduğumuz Şaban-ı Şerif ayını ve bu ayda ibadet etmeyi ganimet bilmek lazımdır. Üstüne basa basa şunu söylüyorum. Farz ibadetlerden sonra en faziletli ve duaların en çabuk kabul olunmasına sebep olan ibadet salavat-ı şerife okumaktır. İnşallah unutmazsam linkini açıklamaya yazacağım. Allahu Teala bütün Müslümanlara, hususiyle abonelerimize dünyada ve ahirette sıkıntı vermesin. Bu dünyadan imanla göçüp hesaba çekilmeden cennet ve cemali ilahiyeye kavuşmayı meccanen nasip eylesin. Bir başka sohbet ve duamızla buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.